Aziz Sancar, bin dokuz yüz kırk altı yılında Mardin'de doğdu. Küçük yaşlardan itibaren öğrenmeye olan tutkusu ve merakıyla dikkat çekiyordu. Okul yıllarında kitaplara düşkünlüğü ve bilimsel konulara ilgisi, onu her zaman bir adım öne taşıdı. Sancar, eğitim hayatı boyunca karşılaştığı zorluklara rağmen asla yılmadı, öğrenmenin sınırı olmadığını kendine hep hatırlattı. İlkokul ve ortaokulda sınırlı imkanlarla çalışmak zorunda kaldı ama merakı ve azmi onu hep etti. Matematik ve fen bilimlerine olan ilgisi, lise yıllarında daha da pekişti. Türkiye'deki eğitim hayatının ardından İstanbul Üniversitesi Tıp Fakültesini kazandı. Burada tıp eğitimi alırken moleküler biyolojiye olan ilgisi giderek arttı. İnsan vücudundaki hücresel süreçleri anlamak onun için büyük bir merak konusu oldu. Mezuniyetin ardından A B D'ye giderek üniversitesinde doktora çalışmaları yapmaya başladı. Burada D N A'nın nasıl çalıştığını, hasar gördüğünde nasıl onarıldığını araştırdı. Sancar, laboratuvar çalışmalarına büyük bir disiplin ve sabırla yaklaştı, günlerce, hatta haftalarca aralıksız deneyler yaptı. Araştırmaları, D N A onarım mekanizmalarını çözerek kanser ve yaşlanma araştırmalarında devrim niteliğinde katkılar sağladı. Tüm bu çalışmalarının sonunda iki bin on beş yılında kimya ödülü D N A onarımı üzerine yaptığı araştırmalar nedeniyle Aziz Sancar'a verildi. Bu ödül, onun yalnızca bilimsel bir başarıya değil, aynı zamanda azim, disiplin ve hayal gücüyle sınırlı imkanlardan dünya çapında bir başarıya ulaşabileceğinin simgesi oldu. Aziz Sancar'ın hayatı, sadece bir bilim insanının başarısını değil, hayallerine sıkı sıkıya bağlı kalmanın, zorluklar karşısında yılmamanın ve öğrenmeye olan tutkunun önemini gösteriyor. Bugün, hem Türkiye'de hem de dünyada genç bilim insanları için bir rol model olarak kabul ediliyor.